Merhaba. Bakalım telveler bugün bize neler söylemişler. Şöyle bir açalım. Telvelerimize bir bakalım. İşte fincanın içinde hissettiğimiz şeyler. Siz yer mi değiştiriyorsunuz? Yeni birileriyle tanışmışsınız. İçlerinde size ilham veren birisi var. İlham verenler olmuş. Belki de onların hayatını, onlarla paylaştıklarınızı, konuşmalarınızı bir değerlendirmişsiniz. Bir şeyler olmuş. Acaba bu tanışmadan sonra mı bir yere yerleşmeyi düşünüyorsunuz siz? Yaşadıkları yeri çok güzel anlatmış olabilirler size. Çok iyi anlatmışlardır. Orada çok iyi kazanıyoruz demişlerdir. Siz sanki böyle birileriyle tanışmışsınız ve yer değiştirmeye karar vermişsiniz. Bir tadilat var. Bir tadilat yapıyorsunuz. Bu nasıl bir tadilat biliyor musunuz? Bir kapı menteşesi. Sanki böyle bir kapı menteşesi. Açılıp kapanan bir şeyde arıza var gibi. Bal. Açılıp kapanan bir şeyde arıza var. Aksayan bir şey var. Orası düzeltiliyor. Kapı, çekmece, dolap kapağı, bunun gibi şeyler. Bir tamir var gibi görünüyor. Aile içinde size ihtiyacı olanlar var. Maddi değildir belki. Destek isteyenler var. Ya da haklılığını size anlatmak isteyenler var gibi. Efendim bir şeyde haksızlığa uğramış. Size haklılığını ispat etmeye çalışıyor. Hiç olmazsa sen inan bana diyor. Hiç olmazsa sen inan bana ne olursun diyor. Onun gibi bir şey. Evet, arada kalacak gibisiniz. Birileriyle arada kalacak gibi görünüyorsunuz. Ara yapmak zor. Birisinin bir hadsizliği sizi bir rahatsız etmiş gibi görünüyor. Sanki rahatsız edecek. Çok fevri olmamakta fayda var. Eğer öyle bir şeyle karşılaşırsanız çok fazla fevri olmamakta fayda var. Çünkü bu kişi samimiyetle saygı çerçevesini çok ayıramamış. Hani sizin samimiyetinize dayanmış gibi, efendim sizden sanki böyle bir tepki gelmez gibi. Yıkıcı olmayın ama yine de böyle ağır tepkiler vermeyin. Çünkü bu kişiyi sonra tekrar görmeyeceksiniz. Ya da sadece iyi anılar bırakın. Onun zaten sizin bu şeyiniz var ya hani etkili konuşmanız, etkili hani böyle rahatsız olduğunuzu belli edersiniz ama önce o rahatsız olduğunuzu anlayamaz da sonradan düşününce anlar. Hani onun gibi giderken anlar mesela. Öyle bir haliniz var. Yıkıcı olmamakta fayda var.
Maddi konularda sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Çok yakında yine kazanmaya başlayacaksınız. Zaten kazanıyorsunuz ama sizin harcamalarınız artmış. Sıkıntınız o. Harcamalarınız arttığı için sıkıntınız var sizin. Onları da düzenlediğiniz zaman o da hallolur gibi düşünüyorum ben. Harcamalarınızı düzenlediğiniz zaman. Sizi görenlerin ön yargılarını yıkmış gibi görünüyorsunuz. Yıldızlar var üzerinizde. Mesela kimsenin gözüne sokmadığınız donanımınızı görmüş ve şaşırmış olabilirler. Nasıl? Siz küçük bir yerde doğmuş büyümüşsünüzdür. Efendim şaşırabilirler nasıl olmuş burada diye. Aslında insanlar kendini eğitmek istedikleri zaman her yerde eğitiyorlar. Siz bunu biliyorsunuz. Siz bunun ispatısınız. Aldığınız eğitimler onları cesaretlendirebilir. Siz şey diyebilirsiniz. Ben şu şu eğitimleri şu zaman alıyorum. Belki yaşınızla, belki konumunuzla, belki çok bağdaştıramıyor olabilirler. Fakat insanlar cesaretlenmiş, sizden bir destek almış olabilirler. Siz bir umut ışığı olmuş olabilirsiniz. Sanki öyle bir şey görüyorum ben. Büyük bir gergedan var. Gergedan güçlü hayvan. Çok güçlü bir hayvan. Çenesi çok güçlü. Efendim dişleri çok güçlü. Sizin elinizden alınmak istenen haklarınız belki mirastır bu. Bir şeyleri sizin elinizden almak istiyorlar. Belki de böyle işte birisi babasının babasından kalan mirası kendi üzerine geçiriyor. Belki vekaletname alıyor herkesten. Ama siz o kadar böyle diş bilemiş, öyle güçlenmişsiniz ki bir gergedan kadar güçlü, gergedan kadar zeki böyle bir önüne geçmişsiniz bu işin. Kısa yoldan dönüyor bu fesat hazırlanan iş. Kısa yoldan dönüyor. Bakın şurada iki kişinin ne kadar güzel böyle birleşmesi, kavuşması var. Ama bu iki kişinin daha birbirlerini görmekten çok mutlu olmuşlar. Beraber oturup kalkıyorlar. Böyle bir su gibi, sulu gibi bir yerden beraber oturup kalkıyorlar. Çok da güzel bir iş yapıyorlar bunlar. Yani sulu gibi dediğim deniz kenarı ya da işte böyle bir yerde bir iş kuruyorlar. Belki de bir tekne alıyorlar. Ne bileyim, bir tekne de alıyor olabilirler. Bal, işte <laughs> evet, kedimiz sevgili Bal. Sizi görenlerin ön yargılarını yıkmışsınız. Dedim ya, yıldızlar üzerinizde böyle. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Çok işiniz olabilir. Çok işiniz olabilir ama sağlığınız bozulursa işiniz hep kalacak. Bunu unutmayın.
Sağlık olmazsa ne yapabiliriz? O yüzden de sağlığınıza dikkat edin. Özellikle tansiyon, efendim bağırsak daha sağlığı, bunlara çok dikkat edin. Bir şey olmaz demeyin. Eğer şekeriniz falan varsa bir tek tatlı, bir tek çikolata, hatta bir tek incir bile sizi sanki böyle bir halsizleştirebilir. Bir geçmiş olsun ziyareti var gibi. Bir kişinin gün gün iyileştiğini göreceksiniz. İlk gördüğünüzde kasıntı gibi gördüğünüz birisi aslında biraz birisi var böyle kasıntı gibi görüyorsunuz. İlk gördüğünüz buna biraz kasıntı diyorsunuz tanıştığınız zaman. Aslında biraz rahatsızlığı varmış, onu fark ediyorsunuz. Ve her gün her gün iyileştiğini fark ediyorsunuz. Biraz böyle düşüncelerinizin altında eziliyorsunuz siz. Bu kişi zaten hastaymış. Yani siz bu hastayı ziyarete gideceksiniz. Hediye alıyorsunuz. Size hediye veriliyor. Çok güzel hediyeler veren biri var. Böyle genç birisi size bir hediye almış, hediye veriyor. Paket içinde birkaç parça var. Çok mutlu olmuşsunuz. Yani hani böyle bir tane efendim bir tane eşarbı sarmış da vermiş değil. Belki işte bir yanında iç çamaşırı falan da var. Onun gibi bir şey. Mutlu oluyorsunuz. Veya böyle bir kalem defter falan gibi bir şey. Güzel bir şey var. Hediye alıyorsunuz siz. Geçmişe giderek çok mutsuz oluyorsunuz. Aslında çok neşeli görünen birisiniz. Çok neşelisiniz. Fakat hemen geçmişe gidip hatırladığınız şeyler sizin mutsuz olmanıza böyle sebep oluyor. Hemen de böyle mutsuzluğu bulabilirsiniz. Ya da bu siz olmayabilirsiniz. Mutsuzluktan beslenen biri var sizin etrafınızda. Siz değilsiniz belki. Etrafını da çok yoruyor. Çocuklarını da çok yoruyor. Hatta böyle uzakta bile olsanız sizi de çok yoruyor. Belki eski bir arkadaşınız, belki uzakta sadece telefonla konuştuğunuz birisi sizi de çok yoruyor. Evet, bazen de böyle uzaklaşmakta fayda var diyorum ya, uzaklaşmakta fayda var. Kimseyi siz koruyamazsınız. Kimseyi koruyamazsınız. Yani her şeyden koruyamazsınız. Çünkü bazen akış her şeyi yönetir. Her şeyi yoluna sokar akış. Evet, şöyle bakalım fincanımızda neler varmış. Fincana da bakalım. Kariyer hayatınızda bir yükselme var.
Özgürlük yaşayacaksınız kariyer hayatınızda. Kendi kararlarınızı verince, bakın kendi kararlarınızı verince her şey daha yolunda olacak. Kazanç büyük maşallah. Çok güzel kazanıyorsunuz. Hane içinde sanki böyle bir örs var. Yani bu ne demektir? İlişkilerinizi yeniden değerlendirin. Birden bitirmeyin demektir. Bir demir örsün üzerinde nasıl şekilleniyor? Nasıl tavında gelmiş demir o örsün üzerinde dövülürken, tava gelmiş demir örsün üzerinde dövülürken nasıl her şey güzelleşiyor? Onun gibi bir şey. İlişkilerinizde sanki korumak istediğiniz bir şey var gibi. Başarırsınız inşallah. Kariyer hayatınızda özgürlük yaşayacaksınız dedim. Evet, kendi kararlarınızı alacaksınız çünkü. Kendi kararlarınızı alınca özgür olacaksınız. Birisine yaranamamışsınız. Mesela aileden birilerine, patrona, eşinize gibi. Çekilin kenara, kendinizi ispat etme çabasına girmeyin. Zaten onlar sizi anlayacaklar. Siz çekilin kenara. Çok fazla işte ben şöyleyim de ben böyleyim de ben böyle yaptım da demeyin. Onlar sizi anlayacaklar. Anladıkları zaman siz de rahat olacaksınız. Onlar da rahat olacak. İki tane dileğiniz biraz kararsız gibi birisi ama öteki çok çabuk, çok çabuk olacak gibi görünüyor. Yurt dışı işlerinizi iyi planlamalısınız. Yurt dışında bir ev ayarlayacaksınız sanki. Kalıcı mı gidiyorsunuz yurt dışına? Bir ev ayarlayacaksınız. Güzel bir gelişme var. Biraz uğraşacaksınız. Belki biraz yazma çizme işleri olacak, bir şey olacak. Belki de böyle vizeyle uğraşacaksınız. Ama bir müddet sonra onu da halledip yoluna koyacaksınız gibi görüyorum. Bir gözyaşınız var sizin, fakat bu gözyaşı böyle kısa süreli bir ayrılıktan ortaya çıkan bir gözyaşı. Ameliyat olacak olan bir hasta var. Ameliyat olduysa zaten kurtulmuş, şuraya şöyle yatmış. Ameliyat olacaksa da bu kurtulup efendim kendi evine mi, oğlunun kızının evine mi, nereye götüreceksiniz? Neresi yakınsa oraya gidecek. Bir müddet daha yattıktan sonra ayaklanacak bu hasta. Bu hasta çok iyileşecek. Belki hastane süreci uzun sürebilir ama bu hasta iyileşecek. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel nasıl olursa sizlerin ve bizlerin olsun. Beni abone olup da izleyen, abone olmadan izleyen herkese selam olsun. Varlığımdan bile haber olmayan insanların karşısına iyi insanlar çıksın. İyi insanlar çıksın ki dünya güzelleşsin. Sizleri seviyorum.